Üç küçük çok konuşan domuzcuk aile evlerinden ayrılıp yola koyulmuşlar. Domuzcukların bilmediği şey ise onları kara bir kurdun izlediğiymiş. Ormanı geçmişler, vadiyi geçmişler. En sonunda üçlü bir yol ayrımına gelen kardeşler farklı yollardan gitmeye karar vermişler. Günler geçmiş. Birinci domuzcuk iş adamı gibiymiş. Malzemeden kaçıp işlerini çabucak bitirip dinlenmeyi severmiş. Samandan evini güzelce yapmış, kahvesini içip dinlenirken kara kurt gelip evini üfleyerek yıkmış. Domuzcuk kurda görünmeden ikinci kardeşin evine kaçmış. İkinci domuzcuk biraz daha çalışkanmış ama yine de işini zahmetsiz çözüp arpa suyundan içmek istiyormuş. Evini yapmış, bir ağacın gölgesinde kendi damıttığı arpa suyunu içerken kara kurt gelip onun da evini üfleyerek yıkmış. Üçüncü domuzcuk içlerinde en zekileriymiş. Çimentodan kardığı tuğlalardan bir ev yapmış. Sütünü içerken kara kurt gülümseye gülümseye gelmiş, üflemiş ama evi yıkamamış. Üç küçük domuzcuk tuğla evde mutlu mesut ölene kadar yaşamışlar.